Herkese yeniden merhaba. Bugün Sevgililer Günü özel videosuyla karşınızdayım. Öncelikle sevgilinize yapabileceğiniz küçük bir hediye önerisinde bulunacağım. Daha sonra da bugüne ait özel çekilişimi ne olduğunu ve hediyelerimin ne olduğunu gösterip çekiliş hakkında size bilgi vereceğim. Çok uzatmadan konsept zaten belliyken direkt konuya geçebiliriz. Ben daha önce yapmış olduğum bir hediyeydi bu. Sevgilimden alıp size göstermek istedim. Ben şu şekilde bir hediye yapmıştım. Bu karınca gibi, işte karınca diye bir mağaza var, bilen biliyordur. One Design gibi bu tarz mağazalarda mesela kavanozların içinde işte seni sevmemin 100 nedeni falan gibi bir şeyler yazıyor biliyorsunuz. Bu o tarz bir hediye. Bunun onlardan farkı ne? Bunun onlardan farkı içinde el emeği olması ve cümlelerin size ait olması. Yani oradan hazır bir şey almak yerine cümlelerinizi kendiniz yazacaksınız ve bir el emeğiniz olacak. Şimdi bu ne? Bu bir iskambil kağıdı. Şimdi ben bunu Ban Design'dan almıştım. İskambil kağıdı bu şekilde bir kutu içerisindeydi ki gördüğünüz gibi gayet parlak bir kağıttı ve gerçekten bu iş için biçilmiş kaftandı. Şöyle düşünebilirsiniz, hani ben nereden bulacağım böyle güzel iskambil kağıdını? Normal bir iskambil kağıdıyla, destesiyle de yani bu işlemi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü zaten arkalarını kaplayacaksınız. O yüzden hani herhangi 52 destelik bir çok basit bir iskambil kağıdı bile alarak, destesi alarak bu işlemi yapabileceksiniz. Şimdi işlemimiz için önce gerekli malzemeleri söyleyelim. 52 adet iskambil kağıdı. Bunu kaplamak için kullanacağınız işte ne bileyim defter kabı olur, hediye paketi olur. Yani ne? O hani arkalarını çünkü kaplayacağız şu kısımlarını yani. Hani bu şık ama şık olsa da bile kaplıyoruz orayı. Kaplayacağınız herhangi bir şey, paket kağıdı ne ise ne koyacaksınız. Şimdi zaten gösterince anlayacaksınız ve içerisine de yine yazacağımız yerlere de dolduracağımız, yani o rakamların olduğu, işte papazın, kızın, valelinin olduğu yerlere kağıt yapıştırıp oraya kendi cümlelerimizi yazacağımız için oraya kullanacağınız renkli kağıtlardan oluşacak. Şimdi bakın, hediyenin bitmiş hali bu. Keşke hani o zaman YouTube çekiyor <laughs> olsaydım da bunu çekebilseydim diye düşünüyorum ama çekilmiş yani videosu var. Belki bulursam yayınlarım ama hiç zannetmiyorum, kim bilir hangi arşivde. Şöyle yapacağınız işlem çok basit. Öncelikle şu kağıtları delmeniz gerekiyor delgeçle. Bir tek bu zorlayabilirsiniz. Çünkü beni gerçekten bu ciddi anlamda çok zorlamıştı. Çünkü neden? Hani delgeçe 10 tane kağıt ya da şu kadar kalınlıkta bir kağıt koyamıyorsunuz. Delmiyor. Üçer üçer, dörder dörder alabiliyorsunuz. Hani eşitlik olması için hepsini aynı yerden delmeniz gerekiyor. Bir tek o zorluyor bu işlemde. Onun dışında her şey çok basit. Şimdi dışını ben çok şık olmasına rağmen böyle bir kağıtla kapladım. Hani bu kapağı belli olsun diye. Ve içini açtığınızda şuraya, oradan muhtemelen göremeyeceksiniz, parlayacak ama şurada seni sevmenin 52 nedeni yazıyor.
Bu yani başlık. Ve daha sonra bunlar şu şekilde, yani burası, burada rakamlar var. İşte as sıraladım mesela. Burada A ile başlıyor, 1 ile başlıyor. Sonra 2, kupa 2, kupa 3, kupa 4, kupa 5. Hani bu şekilde desteği sıra halinde koyarak ortalarına işte o destenin rengi neyse olabilir. Mesela bu kırmızı olduğu için bu renk kırmızıyla yazmışım. Ama hani mesela siyahı maviyle yazmışım. O değişebilir. Bütün düşüncelerinizi, 52 tane nedeninizi yazarak bunları tamamlıyorsunuz. Yani renkli kağıtları ortalarına keserek ve cümlelerinizi yazarak bu işlemi tamamlıyorsunuz. 52 tane nedeniniz, zaten bu işlem işin en zevkli kısmı. Hakkındaki düşüncelerinizi yazdıktan sonra işleminiz bitiyor ve yine arka kapak olarak buraya arka bir kapak yapıyorsunuz. Yine işte seni seviyorum ya da nasıl bitirmek istiyorsanız bir bitiş cümlesi yazıyorsunuz. Bu da arka kapağınız oluyor. Ondan sonra şöyle iki tane, yani kurdele olur, ne bileyim böyle bir tül olur, neyse yani ben bu vardı elimde, bunu kullandım. İki deldiğiniz iki taraftan da fiyonk şeklinde bunu yapıyorsunuz ve hediyeniz bitmiş oluyor. Bence çok anlamlı, en azından ona gerçekten hani emekle, elinizle yaptığınız çok cici bir hediye olacağını düşünüyorum. Yani sadece kızlar için de geçerli. Erkekler de belki bunu kız arkadaşlarına yapabilir. Çünkü kızlar böyle şeyleri daha çok seviyor, emin olun. O yüzden bu gerçekten bence anlamlı bir hediyeydi. Bunu da şöyle küçük bir kutuyla tamamladım ben. Şurasına işte böyle bir hediye paketi koydum. Bu da o kadar denk geldi ki şu dışına koyduğum şeylerle, ne onun ismi, kapak kağıtlarıyla şu stickerların renkleri aynıydı. Onları da buraya iki tane yapıştırdım. Ve bu şekilde hediyemi tamamlamış oldum. Siz de belki böyle bir şey yapabilirsiniz sevgiliniz için. Gelelim çekilişe. Evet, çekiliş hakkında söyleyeceklerim çok net. Yani ben iki tane kutu hazırladım arkadaşlar. İlk önce şu paketten başlayalım. Şimdi hediyeyi bu şekilde alacaksınız. Paketiniz, kutunuz bu. Bu erkek için olan paket. Paketimizin içeriğini hemen inceleyelim. Bir adet çikolatamız var. Sevgililer günün olmazsa olmazı çikolatalar. Romantizmin <laughs> şeysi. Bir tane şöyle kartımız var. Bu karta şu altta, üstte pardon bir tanem yazıyor. Buna işte içinde zarfı da var. Sevgilinize ait notları yazabilirsiniz. Erkek paketi olduğu için Nivea'nın el, yüz ve vücut kremi mevcut. Bir adet ıslak mendil var. Erkeğe hediye almak çok zor. Bu paketi çok zor yaptım. Bir tane erkek parfümümüz var. Avon'dan bir parfüm. Bir tane mumumuz var ki bu kız paketinde de var. Mum, yani romantizmi temsil ediyor diye koydum. Bir tane erkekler için Yüz maskesi koydum içine. Bir de şöyle bir defterimiz var. Bu bizim mavi paketimiz. Yani bu isme, pakete mavi paket ismini veriyorum. Bu paketi isteyen kişi mavi paket istediğini belirterek yazacak. Şimdi gelelim kız paketimize, yani kırmızı paketimize. Kırmızı paketimiz tabii ki de bir bayan paketi. Aynı kutunun içerisinde yine böyle bu şekilde, tamamen bu şekilde size gelecek. Bu da <clears throat> pardon. Bunda da bir tane kartımız var. Bu da seni seviyorum yazıyor üstünde. Yine bunun içini doldurarak sevgilinize istediğiniz dileklerinizi yazabilirsiniz. Yine aynı çikolatadan bir tane de burada var. Onun dışında bir tane şöyle küpemiz var. Kuket mağazasından, ki ben Kuket mağazasını çok severim. Çok cici ürünler var. Bir tane şöyle şeyimiz var, küpemiz var. Bir tane ojemiz var. Pastelin neymiş bu? 29 numaralı ojesi. Hemen hemen ojeyle aynı renk. Oje, ruju burada açamıyorum ama hani paketli gelsin diye size. Yani rujla hemen hemen şöyle bakalım. Yani bir ton belki açığı olabilir. Rujla aynı renk bir tane ojeyle aynı renk bir tane rujumuz var. Bu da New York City olması lazım. Evet. NYC diye okunuyordu sanırım markasının ruju. Yine bir tane mumumuz var. Yine bir tane ıslak mendilimiz var. Burada pembesi, orada mavisi. Bir tane parfümümüz var. Yine bu da çıkmadı ama Avon'un Imari adlı parfümü. Ve bir tane de şöyle kalpli defterimiz var. Evet, kutularımız böyle. Yani inşallah güzel olmuştur. Ben biliyorsunuz daha önce kendimi tanıttığım videoda da söylemiştim. Ben insanları sevindirmeyi, onlara hediye vermeyi gerçekten çok seviyorum. Bilmiyorum, böyle bir huyum var benim. Yani bu farklı da algılanabilir belki bu platformda ama yani ben seviyorum. Yani umurumda değil açıkçası. Evet, çekilişle ilgili hediyelerimiz bunlardı. Kutularımızı tanıttık. Şimdi çekiliş için katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki çok basit. Önce kanalıma abone oluyorsunuz. Daha sonra aşağıdaki yorum kutucuğuna istediğiniz kutunun rengini yazıyorsunuz. Yani eğer erkek için olanı istiyorsanız mavi kutu, bayan için olanı istiyorsanız ise kırmızı kutu yazıyorsunuz ve bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah çok isteyen birine gider diyorum ve sevgililer gününüzü kutluyorum. Sevgilisi olanlara bir ömür boyu mutluluklar, sevgililer günü tadında bir ömür, bir yıl diliyorum. Olmayanlara da kalbinizden, gönlünüzden nasıl bir aday geçiyorsa o şekilde bir adayla inşallah Allah sizi karşılaştırır diyorum. Beni desteklediğiniz ve kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.